Su ister misin?
Sana bir şey soracağım.
Yok, daha muayene olmadım.
Canım benim.
Ne bu dünyanın derdi biter ne insanların. Derdi dünya olan derdi biter mi hiç? Ölüm var yahu, ölüm. Bu neyin hırsızı, bu neyin kibri, bu neyin gururu arkadaş? Ölüm var diyorum, ölüm. Gün gelecek sadece toprağa sarılacaksınız. Belki sarılacak bile toprak bile olmayacak. O da nasiptir. Affedin. Yedirmediğiniz her şeyi affedin. Bırakın altında affetmeni, o ağır yükün gelip geçici bu dünya. Hiçbir şey kalmayacak yanınızda. Affettiğin insanların verdiği selam gönlümüz sadaka olsun. Siz affedin de varsa hiçbir şey eksik gibi olmasın. Ama siz affedin.